Arazi yatırımı yapmak neden artık bir tercih meselesi değil de bir zorunluluk? Ayda 50.000 TL biriktirebilen bir haneyi ele alalım. Yılda 600.000 TL yapar. Ankara'da ortalama bir mahallede ortalama bir ev 7 milyon TL desek 12 yıl boyunca bu parayı biriktirerek bir gayrimenkul sahibi olunabilir. Ancak şöyle de bir durum var. 12 yıl içerisinde 7 milyonluk mülk yaklaşık 70 milyon dahi olabilir. Bu yüzden bu saatten sonra birikim yaparak ileriki yıllarda bir gayrimenkul sahibi olabilmek hepimiz için imkansız. Bundan dolayı yatırım konusunda her zamankinden daha akıllı hareket etmemiz gerekiyor. Bir senelik birikiminle doğru yerlerden arazi yatırımı yaparak gayrimenkul sahibi olmayı garantileyebilirsin. İnsanların büyük bir kısmı uygun bütçelerle bir yatırım yaparak gayrimenkul getirisi sağlayabilecekleri yatırım ürünlerini farkında dahi değiller. Halbuki gerçek zenginler bu uygun bütçeli yatırımlar ile bugünkü zenginliklerine ulaşmışlardır. Bu sistem senin ev sahibi olmanı istemiyor. Bir taraf her geçen gün daha zengin olurken diğer taraf daha da eriyor. Sen hangi tarafta olmak istiyorsun ve bunun için ne yapacaksın? Asıl soru bu.